Yani arkadaşlar bu Nurettin Hoca, Nurettin Yıldız ve burada Bekir Develi abi şunu diyemiyorlar ya. <laughs> Ehl-i sünnet itikadını konuşuyor. Yani çok değişik açıklamalar yaptı. İkisi de aynı kafada sanki. Yani ikisi de bana o kadar enteresan geldi ki. Şimdi bir insan senin karşına çıksa dese ki ben kadere inanmıyorum, şefaati inkar ediyorum veya hadis-i şerifleri dinde kabul etmiyorum. Sen ne diyeceksin ona? Ben senin imanını okuyamam. Sen kelime-i şehadet getiriyor musun? Evet. Sen Müslümansın o zaman ya. Adam kaderi inkar ediyor, şefaati inkar ediyor. Hadis-i şerifleri dinde kaynak kabul etmiyor. Tek Kur'an-ı Kerim diyor. Ben hadis-i şerifleri kabul etmiyorum diyor. Sen ne diyeceksin ona? Sen Müslümansın mı diyeceksin? O zaman sen de dinden çıkmış olursun. Çünkü sen adam ayeti inkar etmiş oluyor. Sen yine de ona Müslüman dersen sen raydan çıkmış oluyorsun. Sen de aynı kafadasın demek. Yani adam kafir edecek bir şey dediği halde sen onu uyarmıyorsan, bak kardeşim sen bunu inkar ettiğin zaman dinden çıkarsın demeyecek misin adama? Bak işte yani hoca ama nasıl konuşuyor? Ben hakarete varacak bir şey söylemiyorum. Bir de benim mahkemeye falan verirler, uğraştırırlar. Hakaret etmiyorum, sadece düzgün bir şekilde açıklıyorum. Ehl-i sünnet itikad ne demek? Zaten Kur'an'da sünnette olan inanılması gereken şeyleri sana ortaya koymuş oluyor liste halinde. Diyorlar ki ehl-i sünnet diye bir şey ne bu ki diyor. Yani ehl-i sünnet zaten bu demek. Kadere inanman farz diyor sana. Şefaat inanman lazım diyor. Bu zaten ehl-i sünnet. Kur'an'da olan şeyi sana söylemiş oluyor. Ehl-i sünnete inanmazsan aynısı da İslam'da. Sana sadece liste halinde sunuyor neye inanman gerektiğini. Bu yani. Orada inkar ettiğin şey zaten Kur'an'dakini inkar etmiş oluyorsun. Sana diyor ki şefaate inanman lazım diyor. Yok ben bunu inkar etsem de ehl-i sünnetten çıksam ne olacak? Dindekine inanmış oluyorum diyemiyorsun. Zaten Kur'an'daki şeyi de inkar etmiş oluyor. Bunu söyleyemedi beyefendiler. Açıklamalara bak. Onu inkar etsen ne olacak? Sen kelime-i şehadet getiriyor musun? Tamam o zaman Müslümansın ya. Tam kelime-i şehadet getiriyor. Bir sürü şey inkar ediyor ama. Kelime-i şehadet getirmekle Müslüman olunuyor mu? Adam ayeti inkar ediyor başka yerde. Yani adam kelime-i şehadet getiriyor ama Cüneyt Arkın'ın filminden izlemiş kelime-i şehadet getirmiyor. Oradan getiriyor kelime-i şehadeti. Ama diyor içki niye haram olsun ya diyor. Sıcak havada içersin ya. Ne var ki bunda diyor. Ya tesettür gerek yok ya diyor. Senin kalbin temiz olduktan sonra ne gerek var ya diyor. Ve alan razı veren razı. Niye zina olsun ya diyor. Adam şimdi kelime-i şehadet getirdi diye Müslüman mı olmuş olacak? Sen buna Müslüman mı diyeceksin? Nasıl bir kafa yapısı bu? Ya bunları söyleyemedi beyefendiler. Bunları açıklamasını yapamadı. Ameli konuşuyor. İtikat başka, amel başkadır. Sen itikatla ameli konuşuyor burada. Ameli anlatıyorlar. Amel etmedin diye kafir olmazsın. Amel başka, itikat başka.
Amelde günahkar olursun inkar etmiyorsan, hani yapılmasının farz olduğuna inanırsın ama yapamıyorsan günahkar olursun. Ama ne var bunda dersen yapma, o zaman yapsan da kafir olursun zaten inkar ediyorsan. Yani birilerini böyle kötü gösterecekler ya, biliyorlar hani onlar kimin hakkında onun konuştuğunu. Oradan böyle nasıl inkar ettiririm, nasıl böyle bir dolambaçlı cümleler kurarım da insanları böyle sanki ben doğruymuşum gibi gösteririm. Aslında yaptıkları konuşma, çocuk bile, ben şaşırdım ya, şaşırarak izledim. Hiçbiri doğru açıklama yapamadı. Lan desene, sen istediğin kadar kelime-i şehadet getir, istediğin kadar Müslüman de. Şu ayeti inkar ediyorsan, şunu inkar ediyorsan sen Müslüman demekle Müslüman olamazsın ki. Sen bunun açıklamasını yapman lazım ya. Öyle bir Müslüman demekle Müslüman olunuyor mu? Benim takip ettiğim bir sürü kişi var. Adam hadis-i şerifleri dinde kaynak kabul etmiyor. Şefaati inkar ediyor, kaderi inkar ediyor, bir sürü şey inkar ediyor ama bütün millet de buna en güzel Müslüman bu diye peşinden gidiyor. Bu Müslüman mı şimdi? Bunları evet diye yapanları da sen taassupçu yok bilmem aşırıcı bilmem neci diye gösterirsen sende sıkıntı var o zaman. O zaman hiç kimse demesin, bu bozuk konuşanları da söylemesin hocalar. Herkes bunların peşine gidenler de cehennemin dibine gitsin. O mu doğrusu yani? Ya ne bileyim, ben çözemedim bazı insanları.